Aslında hepimiz ölmek için yaşıyoruz. Gözünün gördüğü herkes bir gün ölecek. Sen de bir gün öleceksin. Bazen insanın başına öyle bir iş gelir ki içinde bulunduğu, varını yoğunu verip mücadele ettiği şeylerin ne kadar boş ve anlamsız olduğunu kavrayıverir. Bir kaza, bir hastalık, bir ayrılık ya da bir ölüm hayatını sil baştan sorgulatır. Keşke bazı hakikatleri en başından anlayabilsek ve daha sağlıklı yaşam sürsek. Fakat buna birileri yolun başındayken izin vermiyor. Ailemiz, yöneticilerimiz, zenginlerimiz ya da başkaları bizi yanlış tarafa yönlendiriyorlar. Aslında rekabet iyidir. Ancak iyilikte, hayırda yarışabilseydik. Aslında başarı da iyidir. Tabii insanı insan yapan başarılar. Olumsuz bir takım alanlarda rekabet ediyoruz. Sınavda yüksek puan almak, zengin olmak, yakışıklı ya da güzel bir kadınla evlenmek, işinde daha ileriye gitmek. Gösteriş, hırs, çekememezlik. Herkes olumlu alanlarda rekabet etseydi kimse kimseyi kıskanmaz, bilakis gıpta ederdi. O kişiyi sever, sayardı. Olumsuz rekabet insanların arasında sevgisizlik, saygısızlık katıyor. İnsanlar birbirlerinden uzaklaşıyor ve sonra yalnızlaşıyoruz. Ne kadar başarılı olursak olalım, eğer insanları sevmiyor ve onların sevgisini kazanamıyorsak bir noktadan sonra yalnızlaşırız. Yalnız kaldıktan sonra başarının ne önemi kalır? Başarı insanı bir noktaya kadar tatmin eder. Fakat ötesi yok. Olumlu anlamda çevremizdeki insanları bir seviyeye kadar etkileyebiliriz. Kötü yolda ilerlemeyi kafasına koymuş birini yolundan döndüremeyebiliriz. Devamlı rekabet edersek yorulmaz mıyız? Her başarılının önünde başka bir başarılı mutlaka olur. Bunun sonu yok ve biz bir noktadan sonra devamlı başarısız konumuna düşmez miyiz? Mutlaka birinci mi olmalıyız? İkinci olmak bir başarı değil midir? Ya da üçüncü ya da altıncı.
Hayat bir yerde oyundan ibarettir. Fazla ciddiye alınmamalı. Burası ekip biçip gideceğimiz yerdir. Evet, gideceğimiz bir yerdir. Sonsuza kadar burada yaşamayacağız. Ve yetersizlik hissi. Devamlı rekabet edip yorulacağız. Başarısızlıklar tepemize çökecek ve zannedeceğiz ki biz yetersiziz. Yetersizlik hissi yüzünden ruhumuz karanlığa bürünecek. Birilerinin hep başarılı, kendimizin ise hep başarısız olacağına bir şekilde inanacak ve bu doğrultuda perişan olacağız. Halbuki hiçbir insan yetersiz değildir. Burası kesindir. İstisnasız her insanın mutlaka ama mutlaka iyi olduğu bir ya da daha fazla alan vardır. Kimse mükemmel olmak zorunda değildir. Kimse en iyi olmak zorunda değildir. Kimse birinci olmak zorunda değildir. Kimse şampiyon olmak zorunda değildir. İnsan elinden geleni yapar ve elinden gelene razı olur. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Kimse kimseye bir takım ispatlarda bulunmak zorunda değildir. İyi olanı sürdürmeli, kötü olanı azaltmalı ya da yok etmelidir. Bataklığa düşmemek için bataklık kenarında fazla dolanmamak gerekir. Olumsuz eylemler, olumsuz düşünceler bize olumlu şeyler kazandırmaz.